Update sorgusu. Update sorgusu bir tablodaki mevcut kayıtları değiştirmek için kullanılır. Seçilen satırı güncellemek için WHERE ifadesi update sorgusuyla birlikte kullanabilirsiniz. Aksi takdirde tüm satırlar etkilenecektir. Update sorgusunun WHERE ifadesi ile beraber kullanımına örnek temel sözdizimi aşağıdaki gibidir. AND veya OR operatörlerini kullanarak n sayıda koşulu birleştirebilirsiniz. Örnek olarak çalışanlar tablomuzdaki Hakan kullanıcısının yaşını 26 olarak değiştirelim. Update çalışanlar set yaş eşittir 26, WHERE koşulumuzla da adı Hakan olan kişiyi seçiyoruz. Sorgumuzu çalıştırdığımızda Hakan'ın yaşının 26 olduğunu görebilirsiniz.